Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oyuncu videosuyla karşınızdayız. E, Hide and Seek oynuyoruz arkadaşlar. E, yani saklambaç oyunu Emircan'la birlikte. Hoş geldin Emircan.
Hoş buldum arkadaşlar ve oyun başladı.
Evet. E, sen neredesin şimdi Emir?
Ama
Ben şu e, sol tarafa gidiyorum bak.
kanka bir şey ebe oldum ben.
Şu yemin et.
Evet. Vallahi ana. Seni öldüreceğim lan.
Bu ne yapıyorsun?
Sola gittiydi bu. Sola. Dur geliyorum. Sola doğru. Dur hepsini vur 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 vur. Ha, nerede bu tarafta mı gidiyorsun? Lan yok. Aha, aha, aha gördüm. Geldim gel.
Sen misin bu?
Gel sen kimsin? Dur sen şeysin değil mi? Yok. Gerçekmiş lan. Yolun ortasında müzik şeyi. Lan kaybettim onu. Dur bulacağım.
Evet. Elimize kılıçlar da verdiler. Ben şu an iyi bir yere durdum ama bulurlar.
Neredesin?
Şu mekan var ya bir tane. Abi bir tane adam yanımda. Hadi inşallah görmez.
Ya ben ebe oldum arkadaş. İlk oynadığımda insan ebe olur mu ya?
Amca şu yer var ya la. İlk başta girdin.
Aha, aha adam, aha adam. Anam bana vuruyor. Sen kimsin la?
<laughs> Kanka e, bilgisayar hoparlör sesini biraz kıs, yankı yapıyor.
Bana vuruyor da uğraşmış. İşte adam böyle öldürülür ya.
Tamam kıstın mı?
Aynen.
Kısla oğlum, daha çok geliyor. Bay.
Ne? Benim kendi hoparlörüm mü?
He.
Şey, ha, oldu mu?
Oldu.
Bana vuruyorsun. Sen kime vuruyorsun kardeş? Kardeş sen hayırdır? A F K'yım diye mi vuruyorsun bana? Ha, ö, işte öyle ölürsün. Adam ol. Vay vay burada T N T'ler, kitaplıklar.
O adama vuruyorum.
Kitaplık.
Hadi be. Öldüm oğlum ya.
Öldün mü? Ben ben şu an adam arıyorum.
Acaba buradan nasıl çıkacağız?
Burada aha, var. Aha varmış, bana vuruyor.
Vay.
Kim bana vuruyor lan? Lan sen kimsin bana vuruyor?
Hah tamam.
İşte adam öyle öldürülür.
Şimdi ben T N T'li adamlar gördüydüm. Acaba sesim daha yankı yapıyor ya. Çok kötü oluyor.
Umarım.
Ha şimdi?
Bir dakika. Yine çok geliyor. Yankı yapıyor.
Bir dakika.
Şuraya T N T'liler dizildiydi.
Şimdi?
Bakayım. Yine aynı avcalı.
Kıstım vallahi kanka.
Tamam mı neyse. Emircan arkana bak.
Arka anam bismillah korktum yemin ediyorum. Gel kardeş gel gel şurada adam var gel. Gel. Daha demin şuradan gitti biri.
Geliyorum amcalı. Nereden?
Tamam gel. Buzlu alan buz. Açın kapıyı. Aha. Buraya saklamışlar mıdır ki? Buraya saklansan hiç kimse bulamazlar.
Aynen gel be avcalı. Oğlum ben bir sürü T N T'li adamlar gördüydüm. Onlar bir mekana saklandı ama.
Ben de görüyorum, gördüğüm an kayboluyorlar.
Allah Allah. Şu ne burada yolun ortasında, bu ne bir şey değil.
Ben de ona baktım da gerçekmiş. Gel içeri girelim.
<coughs>
İçeride yoklar kanka la. Yani içeriye niye sakladın?
Buradalardı oğlum ya. T N T'li diyordum ya. Şuradan çıkak yukarıya gel.
Gel bir tane de komut blok falan oldularsa komut blok.
Burada da yok.
Yukarı mı çıksak? Yok orada bir şey.
Şuraları az. Şöyle vuralım.
Komut, komut blokları da falan yoklar. Gel.
Neredesin? Gel avcalı.
Büyü basayım. Gel gel. Gel takip ediyorum ben seni. Sen git. Sen git takip ediyorum ben seni.
Ben şuraya saklandıydım.
Nerede?
Çıkmasaydım bulamıyorlardı. Şurada şöyle duruyordum. Gittim adam peşinden adam öldürüyordum. Öldüremedim.
Kitaplık mıydı?
Ee, aha. Yıkıldık mı la?
Bitti. Gel bitti. Gel gel gel. Neredesin?
Bir daha oynayak mı?
Gel arkandayım arkandayım.
La oğlum neredesin lan? Heh.
Gel. Aa start diyor bak.
Tamam gir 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 gir.
Girdim.
Ben de girdim. Avcı ne olak biliyor musun?
Bir dakika. Bir ilk bir kendimizi bir bulalım.
Bekle avcı şuradan çıkayım. Ben çıktım şu an, neredesin?
Gördüm seni. Bak bak buraya.
Şu musun?
Oo. Dur lan kaybol.
He gördüm gördüm. Ne olak avcalı?
Gel. Ne olak? Kanka kitaplık olak yan yana konak işte yan yana.
Tamam hadi. Oldum ben.
Ben de kitaplık oldum.
Ben sen şunların atlıyor la.
Aa, senin skin şuradan değil miydi işte?
Oh yeah.
O oyunun.
üç, iki, bir, başla.
Uf.
Aa, kitaplığım.
Amcaoğlu bak. Bak. Oradan direkt solda şu sen misin? Önümde bir tane kitaplık var.
Dur. Aynen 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 gel.
Yürü.
Gel. Sen git, takip ediyorum ben.
Ha tamam. Gel amcaoğlu hızlı. Oğlum buranın da gidişi yokmuş ya.
Ha, Allah bak.
Gel amcaoğlu gel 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 gel.
Anam vurdu. Vurdu.
Lan biri bana vurdu.
Kaç. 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 Ben kaçıyorum. Aa, ebe oldum la.
Ben burada saklanıyorum hala.
Beni buldular.
Bana vurabilir her an.
Bekle sana ben vuracağım.
Hadi be.
Aha sen de geldin daha yanıma.
He. Oğlum ya. Hadi arkadaşlar biz de bu kadar oynamayacağız başka, yeterli. Ee, abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Hı hı.
Oyunsuz kalmayın.